Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakın bu tarz sorular zaten ya bağlaç ya edat oluyor genellikle çıkmış sorularda. Şimdi şuraya bir bakalım. Bağlaç mı edat mı? Oysa o küçük kasaba insanlarıyla ile sözcüğü insanları ile insanları V diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Demek ki edat. Kuzularının nameleriyle nameleri V diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Meyveleri V diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. O yüzden bağlaç değil edattır. İlenin yerine V koy. Eğer kurtarıyorsa senindir, kurtarmıyorsa edattır değerli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C seçeneğine bakalım bir. Yaşamın gerçek anlamına ancak bu dönemde ulaşırmış kişi. 12. sorumuz. Ulaşırmış yüklem mi? Güzel. Şimdi burada devrik bir cümle olduğu doğru. Fiil cümlesidir, eyvallah. Ama sen buna gelip de bileşik cümle demen için ya bağlaç olacak, ya SSA olacak, ya fiilimsi olacak değil mi? Bunlardan hiçbiri olmadığı için bu bir basit cümledir. Bu yüzden cevabımız C'dir. A'yı istiyorsanız bir bakalım, hani pratiğimiz artsın. Birinci cümle biçimci olumsuz fiil cümlesidir. Yazılmamış. Doğru, biçimci olumsuzdur. Yazılmak fiil köküdür. İkinci cümle bağımlı sıralı cümledir. Tamam. Cicero yaşlılık adlı yapıtında nasıl da över yüce yaşlılığı insanın birleştiği, yaratmak için doğru çalıştığı bir dönemde diye adlandırır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Cicero iki cümleyi birbirine bağlamış. O yüzden öznesi ortaktır. Dördüncü cümle olumlu kurallı cümledir diyor. Çünkü yaşlılık deneyime dayalı kavrama ve algılama gücünü kesinleştirip geliştiren bir okulmuş. Doğru. Yüklemi sonda. Olumlu. Okul değilmiş demiyor. Bu da doğru. Devrik isim cümlesidir. Bundan da öte insana değişik yönlerden durultup dinginleştiren, tutkuların her türünden arındıran sessiz bir güçmüş yaşlılık. Güç imiş. İsim soyludur. Güç imiş görüyorsunuz geniş zaman çekimiyle iki eylem. Harika bir soru olmuş. Buna da düşebilirdiniz. Ceyhan olacak cevabımız. Diğerleri doğru. Evet, devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakın bir önceki soruda Bağlaç dedi, edat çıktı. Bir de buraya bakalım. ÖSYM bu tarz şeyleri çok yapıyor arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Bu deneyimin ardından yaşadığımız ana geri döndüğümüzde ise ruhumuzda kopan fırtınalar ya ya bağlacı, da ya da ama bağlaç vardır. Ama burada edat görmemiz mümkün değildir. Bağlaçla edatın farkını soruyor. Biliyorsunuz ki 2019'da da iki tane edat sordular. Edat bağlaça lütfen bakın. Onları ezberleyin. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ögelerin dizilişi zarf tümleci nesne, zarf tümleci ve yüklem şeklindedir? Bakalım abi. Şimdi dalga sesleri odamda sürekli yankılanırdı ve ben doyamadığım o denizi, dalgaları büyük bir hazla izlerdim. Mükemmel bir soru olmuş yani, yemin ediyorum. Dalga sesleri odamda. 5'te böyle bir şey olmadı. Zaten bağlı cümle. 6'ya bakalım. Hala Kozlu'yu, o evi ve dalga seslerini. Anımsarım yüklem. Anımsayan kim ben? Ben neyi anımsarım? Kozlu'yu. Bakın şu o evi ve dalga seslerini ara sözdür. Bu cümle dışı unsurdur. Bunu alamayız. Ne zaman? Hala. Bakın zarf tümleci. Hala. Kozlu'yu belirtili nesne. Bura cümle dışı unsur. Nasıl anımsarım? Özlemin içimi sızlatan acısıyla hemen bir zarf tümleci yüklem. Aynen de arkadaşın istediği gibi oldu değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede çılgınca sözcüğü zarftır. Bakalım doğru mu? Özellikle 1975-82 arası dergileri çılgınca izlediğim yıllardı. Nasıl izlediğim yıllardı? Çılgınca, çılgınca zarftır. İkinci cümle dolaylı tümleç, zarf tümleci, nesne ve yüklemden oluşmuştur. Bakalım abi. Taşra'da bulunduğum o dönemde çıkan bütün edebiyat dergilerini alıyordum. Yüklem. Alan kim ben? Ben neyi alıyordum? Taşra'da bulunduğum bla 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 nesne. Nesne yüklemden oluşmuş. Nesne yüklemi doğru da burada dolaylı tümleci, zarf tümleci yanlış olmuş. 15. sorumuz Bursa olacak. 16. soruda bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakalım abi. Hemen.
Şöyle cevaptan gidelim. Sürelilik fiili diyor. Tezlik fiili mi? İvermek. Evet, mesela ebinmek yeterlilik fiilidir. O yüzden cevabımız 16. soru Edirne olacak. 17. soruyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde ögelerin sıralanışı duvarın dibindeki işte bu cümleyle aynıdır? Öncelikle bunu yapmamız gerekmiyor mu? Evet. Duvarın dibindeki kızı görünce Harran Kalesi'nde bir akşamüstü karşılaştığım o esmer kızın büyüleyici yüzünü anımsadım. Şimdi anımsadım yüklem. Anımsayan kim? Ben. Ben neyi anımsadım? Duvarın dibindeki kızı ne zaman sorusuna cevap veriyor bu. Ne zaman? Neyi? Harran Kalesi'nde bir akşamüstü karşılaştığım o esmer kızın büyüleyici yüzünü anımsadım. Nesne. Yani şöyle oluyor. Ne zaman? Duvar dibindeki kızı görünce. Tamlamayı bölemedik. Yani şöyle oluyor. Zarf tümleci, nesne, yüklem. Buna benzer hangisinde var diyor. Bir Bursa seçeneğine bakalım. Gölgenin ve ışığın uyumunu yakalamaya çalıştığınız sırada. Zaten virgül ayırmış. Küçük bir çocuğun size yolun kenarından el salladığını görürsünüz yüklem. Gören kim? Siz. Gizli özne. Cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Yüklemden sonra hemen özneyi bulun. Siz neyi görürsünüz? Küçük bir çocuğun size yolun kenarından el salladığını nesne mi? Ne zaman? Gölgenin ve ışığın uyumunu yakalamaya çalıştığınız sırada. Ne zaman sorusuna cevap verdi mi? Zarf tümleci nesne yüklem oldu. O yüzden cevabımız 17'de Bursa oldu değerli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangileri ögelerin dizilişi bakımından aynıdır? Bakalım hemen. Biri çözelim. İlk sahnesi 1930'larda başlayan ve bir maden mühendisinin çevresinde olup bitenleri anlatan bu film. Bakın. Virgülün işlevini bilsen zaten özne ile yüklemi ayırmaya yaradığını bilirsin. Olağanüstüydü. Olağanüstü olan ne? Bu film. Ama şöyle bu film bakın. İlk sahnesi 1930'larda başlayan ve bir maden mühendisinin çevresinde olup bitenleri anlatan bu film olağanüstüydü. Bu yüzden buraya biz yüklem, buraya da özne dedik. Özne yüklemden oluştu. 1. Bakalım.
İkiye bakalım. Filme Zonguldak'ın 20 yıl önceki durumunu görme heyecanıyla gittim. Nasıl gittim? Zarf tümleci var zaten burada. 2 olamaz. 5'e bakalım. Yani cevabımız bak 1 ile neyi alacağım onu söylüyorum. Biraz pratik çözüyorum ki daha çok soru çözeyim değerli arkadaşlar. Mühendisin grizu gazını saptamak için madenci damla yaptığı ölçüm. Yine bak özneyle yüklemi ayırdık. Filmin çarpıcı sahnelerinden biriydi. Bakın filmin çarpıcı sahnelerinden biri. Tamlamayı bölemedim mi? Yüklem. Filmin çarpıcı sahnelerinden biri olan ne? İsim cümlelerine olan ne? Olan kim diye soruyorduk. Tekrar söylüyorum. Filmin çarpıcı sahnelerinden biri olan ne? Mühendisin grizu gazını saptamak için maden saptığı ölçüm. Yine özne yüklem olmuş. Bu yüzden cevabımız Bursa değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden cümlenin ögeleri ve cümle türleri sizin için çok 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 önemli değerli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle içinde 19'a bir bakalım. Bir içinde belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesidir. Başlattı yüklem. Bakın tırnak işaretinde alanlar zaten size bir taktik göstermek için şu A'yı da aldım. Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif ne başlattı? Tırnak içinde alınanlar genellikle belirtisiz nesne olur. Bu da tamam. B'ye bakıyoruz. İkinci cümle özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir. Bakalım abi. Bu kampanyaya katılmak isteyenler fırtınadan veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup bunları kaldırımlara yerleştiriyorlar. Bir kere neye yerleştiriyorlar? Kaldırımlara. Neyi? Bunları. Nasıl? Raf şekli. Yani bir sürü öge var burada. Bu yüzden özne yüklemden oluştuğu yanlıştır. 20'ye bakalım hemen sizler için. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tek tek gidelim arzu ederseniz. Bileşik yapılıdır. Benim için futbol bir gencin kendisine meslek seçinceye kadar zaman ayırabileceği bir eğlence, bir spor dalı olarak. Zarf fiil var mı en basiti? Girişik bileşik cümledir. Doğru. Hangisi yanlıştır arıyoruz. İki fiil cümlesidir. Hemen yükleme bakıyorum. Yer vermek. Doğru. Devam ediyoruz öyleyse C ile. Zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur. Bakalım abi. Zevk ve istekle oynadım. Oynayan kim ben? Nasıl oynadım? Zevk ve istekle. Zarf tümleci yüklem. Bu da doğru. A, B, C gitti. Geçmiş olsun. Dördüncü cümle dolaylı tümleç türemiş bir sözcüktür. Bakalım. Ama tiyatrocuyu seçtikten sonra futbolu bir an bile düşünmeyi mesleğime ihanet saymadım. Mesleğime ihanet saydım pardon. Mesleğime dolaylı tümleç mi? Evet. Şimdi meslek nasıl türeyebilir ki? Meslek, benim meslekim, meslekime çekim eki almıştır. Cevabımız Denizli olacak değerli arkadaşlar.